Sevgili seyirciler merhaba, mutlu akşamlar. Taktik Analiz'e hoş geldiniz. Yaklaşık 2 saat boyunca Taktik Analiz'le birlikte olacağız. Milli takım haftası içerisindeyiz. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası eleme grubu mücadelesinde D grubunda A Milli Futbol takımımız yarın akşam Eskişehir'de Ermenistan'la karşılaşacak. Artık maç saati yaklaştıkça yine milli heyecan hepimizi sarmış durumda. Detaylı biçimde milli takımımızı konuşacağız, değerlendireceğiz. Bağlantımız olacak. Eskişehir'de milli takımımızla ilgili son haberleri ve bilgileri alacağız. Çok değerli yorumcumuz sevgili Alp Pehlivan'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyoruz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Tabii milli takım haftasında detaylı biçimde milli takımı konuşacağız ama önce hemen yanınızda bu güzel ödülü de görüyorum.
Evet, kanalımıza güzel bir ödül. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok şık bir ödül. Kanalımızın bence sonuna kadar hak ettiği bir ödül. Elit Medya'dan. Teması da çok güzel. Kadına şiddete hayır temalı bir organizasyon. Burada Kader Hanım'a ve Mustafa Calban'a Elit Medya'dan teşekkür ediyoruz. Jüri üyelerine teşekkür ediyoruz. Tüm çalışan arkadaşlarımızın emeğine sağlık diliyorum. Nice ödüllere inşallah.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz tekrar ve Ermenistan maçı.
Evet.
Tabii milli takımımız şu ana kadar iyi bir çizgi yakaladı. Hırvatistan'a kaybettiğimiz, evimizde Bursa'da mağlup olduğumuz bir maç var. Onun dışında hesap kitap yaptığımızda işler istediğimiz gibi gitti. Maç fazlasıyla liderlik koltuğunda.